Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor arkadaşlar hayat? Arkadaşlar beni soracak olursanız gerçekten çok kötü gidiyor ve her gün Siren Kafa'dan tehdit mesajları alıyorum. Arkadaşlar bugün yeni bir mesaj aldım. Videoya başlatmadan önce hemen yeni bir mesaj geldi. Zaten her mesaj geldiğinde, her yeni bir olay olduğunda videonun kaydını hemen basıyorum kayıt tuşuna ve başlatıyorum arkadaşlar. Bugün çok değişik bir mesaj geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz Siren Kafa uzun bir süredir Enes Batur'un peşindeydi. Fakat şimdi bana nasıl bir mesaj attı? Bu mesaja geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup aşağıdan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Eğer bu videoya 400 like gelirse Siren Kafayı insana zora dönüşüp Ben 10'deki insana zora dönüşüp haklıyorum arkadaşlar. Bakalım 400 like gelecek mi? 400 like gelirse Siren Kafayı öldürmeye gidiyorum. İnsana zora dönüşüp Ben 10 Omnitrix saatim ile. Arkadaşlar mesajı hemen sizlere dinleteceğim. Şöyle açayım ben hemen telefondan. WhatsApp'tan geldi arkadaşlar mesaj. Bakın. Siren Kafa bana yine bir mesaj attı. Size onu hemen dinletiyorum arkadaşlar. Bakalım ne demiş. Ben de hiç dinlemedim. Hemen geldiği anda kaydı başlattım arkadaşlar. Açıyorum şimdi hazırsanız.
Merhaba küçük YouTuber. Ben Siren Kafa. Ha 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 ha. Dostum. Seni de çok bıktırıyorum ama senden MCL'nin bu sefer adresini isteyeceğim.
Evet yani bıktırıyorsun yani moruk. Ne?
Enes
Ne? MC yaralı şişman mı? Ulan sen ne diyorsun be bre gafil? Lan sen ne diyorsun Siren Kafa? Arkadaşlar duydunuz mu? Tamam moruk moruk. MC yaralı şişmanın adresini istiyor ve ben bilmiyorum ki. Ben ne bileyim Enes Batur'un amcasının adresini ya.
Batur'un amcasıymış galiba kendisi.
Evet amcası.
Bir onu bir haklayalım bakalım ne var ne yokmuş evinde.
Ya sen ne yapacaksın MC yaralı şişmanı koskoca adamı?
Sen galiba onunla da fotoğraf çekinmişsin.
Evet doğru yani, ben onunla da fotoğraf çekindim arkadaşlar. Biliyorsunuz evine gitmiştim Enes abinin, orada oturuyordu MC yaralı ve birlikte fotoğraf çekinmiştik. Neyse devam edelim.
Videonda gördüm. Ha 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 ha. Bana şimdi hemen adresi yolluyorsun. Eğer yollamazsan gizli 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 bir şekilde kendi has yöntemlerimle onun adresini bulacağım.
Ya ne diyorsun sen, ne diyorsun?
Ve
Nasıl bulacaksın Allah aşkına? Nasıl bulacaksın lan? Gerçi bu siren kafa abi, bu bulabilir de. Ama ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum siren kafa kardeşim. Yani bana şey yapma öyle. Ne diyor bu ya? Ne yapacaksın sen MC yaralı şişmanı ya? Murat abi ne yapacaksın sen ya?
Ve yarın evine gideceğim. Ha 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 ha.
Allah'ım ya.
Adresi vermezsen seninle bozuşuruz. Ha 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 ha. Yoksa toprağına atarım, mezarına toprak atarım. Ha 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 ha.
Ya ne diyorsun ya? Ya sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar duydunuz değil mi? Siren kafayı duydunuz değil mi? Neler söylüyor, neler diyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bak siren kafa. Bak. Bak kardeşim bak siren kafa, bu videoyu izliyor musun bilmiyorum. Siren kafa bak, 6 metre boyun var, öküz gibisin zaten bak. Bir insana zora dönüşsem Omnitrix saat ile. Saat ile bir insana zora dönüşsem. Saat yanımda değil şu an, içeride. Bir dönüşsem var ya seni yok ederim, yok yok, ölürsün ölürsün. Ölersin ölürsün ya. Çıldıracağım ya arkadaşlar, çıldırmamak elde değil, çıldırmamak elde değil. Buraları kıracağım, yıkacağım, parçalayacağım ya. Siren kafa belası nereden geldi beni buldu ya. Ya olabilir mi böyle? Böyle bir şey olabilir. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olabilir mi ya? Ben böyle bir şey görmedim. Yok artık. Moruk. Arkadaşlar eğer dediğim gibi bu videoya 400 like gelirse Ben 10 Omnitrix saat ile insana zoru bilenler vardır. İnsana zoru belki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler de Google'a girsinler. İnsana zor Ben 10 yazsınlar. O insana zorla dönüşeceğim ve siren kafa bay bay. Siren kafa bay bay. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş ne olur dayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.